Herkese merhaba. Otokoç İstinye Alfa Romeo satış danışmanı Nuri ben. Bugün size Alfa Romeo modelimizin Giulia aracını tanıtacağım. Aracımız 2 litre 280 beygir 400 Nm tork üreten bir motora sahiptir. Şu an görmüş olduğunuz araç Competizione donanımındadır. Aracımız Alfa Romeo'nun yeni yüzü Full Matrix farlarla birlikte gelmektedir. Ön arka park sensörü, çarpışma önleme sistemi, şerit takip sistemi, adaptif cruise kontrol standart olarak sunulmaktadır. Aracımızda elmas kesim jantlar bulunmaktadır. 19 inçtir. Brembo fren kaliperleri standart olarak gelmektedir. Arka camlar karartılmış olarak gelmektedir. Kör nokta uyarı sistemi aynalarda mevcuttur. Anahtarsız giriş ve çalıştırma standart olarak gelmektedir. Aracımızda açılabilir sunroof standart olarak gelmektedir. Competizione donanımımızda deri kırmızı dikişli ön panel, 8.8 inç multimedya ekranı, dahili navigasyonlu, dokunmatik, aynı zamanda joystick'ten kontrol edilebilen multimedya ekranımız mevcuttur. Alfa Romeo araçlarımıza özgü DNA sürüş modlarımız Giulia araçlarımızda da mevcuttur. Kırmızı dikişli ısıtmalı direksiyon simidimiz ve direksiyondan start stop butonlu, adaptif cruise kontrol, kontrol paneli, multimedya ekran kontrol paneli ve dijital ekran gösterge kontrol paneli direksiyon simidi üzerinde bulunmaktadır. Aracımızda standart olarak kablosuz telefon şarj ünitemiz ve CarPlay desteği standart olarak bulunmaktadır. Araçta Harman Kardon ses sistemi de standart olarak gelmektedir. Alfa Romeo Giulia aracımızı yakından incelemek, deneyimlemek ve kampanyalar hakkında detaylı bilgi almak isterseniz Otokoç İstinye showroomlarımıza sizleri bekliyoruz. Sosyal medya hesaplarımızdan bizleri takip etmeyi, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.